Hadi. Yine gel. Hırsız polis kim istiyor? Ben. Tamam, ben polisim. Başka kim polis?
Ben de polis.
Gel hadi Lina, yakalayalım.
Ben yeşilim.
İyi hadi hırsız ol, kaç.
Kapıları tamir ediyorum. Kapıları tamir ediyorum. Çelik kapı yaptım. Çelik kapı yaptım.
Şey, Lina da serbest hepsi. Küçük ya. Lina da hepsi serbest, bırak gitsin. Tamam mı? Lina yakalamaya çalış.
Çelik kapı yaptım. Kıramıyorum.
Hayır, Lina girebilsin, küçük ya o.
Tamam. Şakacıktan çelik kapılar var.
Bu arada rahatsız etmedik değil mi? Yardımcı olacağım bir şey var mı annem? İyi peki. Tamam. Lina seni yakalasana Lina. Ay pardon, sen hırsızdın, karıştırdım. Ay Allah ya. Bitiyor oyunumuz abla, dur. Lina kaçan.
Teşekkür ederiz Arda.
Önemli değil, son bir kez kaçsın gidelim. Kaçacak mısın son bir kez Lina?
Hayır.
Emin misin? Başka bir şey istiyor musun?
Hayır.
Seviyorum seni, görüşürüz. Başka bir isteyen var mı? Yarın hava yine olursa yine görüşelim, tamam mı? Önemli değil. Evet, kaldık baş başa. Şunlara soralım. Oyun oynayalım mı? He? Ne istiyorsun? Olabilir. Zombi. Sen? Zombi. Sen? Zombi. Zombi oynuyoruz, hadi karar verdik. Kaan zombi oynuyorum, tamam mı?
3, 4 canımız.
Burası güvenli bölge, tamam mı? Buraya giremiyorum, tamam mı?
4 canımız var artık.
Tamam, 4 canınız var, hadi hadi başla başla.
Canları
Burası güvenli bölge, tamam mı? El uzatmak var mı?
Artık abi.
El uzatmak var mı? Var mı? Tamam. El uzatmak varsa zombi yaptım. Tamam, bunu zombi yaptım. 3 canı kaldı.
Evet. Onlar da giderse zombi.
Evet tamam.
Kapı var bu arada.
Tamam. İşte içeri giremiyorum. Bir tek elimi uzatabiliyorum.
Dışarıdayım. Arda abi dışarıdayım.
Aa,
Kapattım.
kapıyı kıramıyor mu? Sen de bizimle oynar mısın? Yok.
Zombi geliyor.
Tırmanmak var mı? Tırmanmak var mı?
Evet.
Tamam.
Bu arada artık şuraya.
Yusuf.
Bir canınız gitti.
Gitmedi. Canla bile yaşıyorum ben. Canım var benim de. Örümcek var burada.
Gel alalım onu bak şimdi.
Ne yapıyorsun Arda abi?
Gitti işte, bitti hadi. Hadi oyna.
Abi dokunmasın. Kırk ayak yok.
Zombi.
Çıkmadım ki ben.
İyi tamam hadi çık, sayılmıyor.
Tırmanma olmasın.
Tamam hadi tırmanma olmasın. Tamam olmasın. Bence de olsun ama kim olmasın istiyor?
Ben olsun istiyorum. Evet,
Olsun olsun. Olsun olsun.
Aa, geliyor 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 geliyor. Kaçın kaçın.
Yeah! Bizimle oynar mısınız?
Kit bastım ben kendime.
Her şeyi.
Gel. Aha abi.
Seni zombi yapacağım. Bizimle oyun oynamak ister misin? Peki. Zombi. Şimdi sıra sende. <laughs> Zombi.
Gel.
Ah. Efra nasıl abi? Özledim ya.
Sayılmaz.
Ama dokunmak vardı.
Evet var.
Var. Var mı istedin bu oyun? Ha?
Nehir.
Oyun.
Yok.
Efendim. Top istiyorsun, alabilirsin. Plastik olanı, diğeri ağır.
Ben oynamayacağım.
Ne oynayacaksın? Bir şey istiyor mu oynamak? Emin misin?
Tırmanma olmasın ya.
Tam tırmanmaya kadar.
Merhaba.
Bir şey istiyor musun?
Merhaba. Orada tırmanmak yok.
Tamam, tırmanmak yok. Zombi.
Herkesin iki canı var.
Tamam. Fark etmez. Tırmanmak yok. Tamam, tırmanmak yok. Tamam, tırmanmak yok.
Merhaba. Merhaba.
Bizden istediğin bir oyun var mı? Oyun. Oyun oynamak istiyor musun?
Ben de zombiyim artık.
Zombi.
Ares bir canın kaldı.
Nasılsınız abla?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi abla, çok şükür koşturuyorsun. Bizden istediğin bir oyun var mı Ateş? Tamam oyna. İstediğin bir şey var mı oynayalım? Var mı bir isteğin Ateş?
Yokmuş abi.
Tamam. Zombi yapsın o. Abla bir et dürüm 30 TL, içecekle 35 falan ediyor. İstiyorsan sadece et dürüm alalım.
Tut bakalım bunu.
Geliyorum geliyorum, bekleyin.
Islak mendil versene. Biraz
Annem ıslak.
Ya geliyorum ya, bir dakika.
Ayarlayacağım, sen bak şimdi.
Tamam abla tamam sen. Hatta sen kendin yaptır oradan bana.
Ben vereyim yaptır Arda, işe döneceğim ablam da dur.
İyi tamam.
Sen kendin.
Geliyorum. Yeter abla, boş ver. Beşinde sonra aslında.
Ora 25 ama.
Boş ver abla ya. Gider İlker abiden yaptırırım. 20 lira.
Tamam iyi hadi git.
Boşuna para verme. Ben gider yaptırırım. Sana da yazık abla, bana da yazık.
Tamam hadi.
Burası kalın yapıyor. Tamam.
Aslan zombi değilsin. Aa aslan bu oldu.
Hakkını helal et abla. Tamam. Bizimle oynar mısınız? İyisiniz inşallah. Oyun oynayalım mı?
Sen nasılsın abi?
İyiyim. Zombi yaptım sana.
Hayır bir canım kaldı.
Son canın kaldı. Oyun oynar mısın? Tabletten kafanı kaldıramıyorsun ki.
Tırmanmak yok bu arada.
Çocuk eline tableti almış Kenan abi. Eline tableti almış bırakmıyor. Bir çocuk işte ya. Tablet hastası hepsi. Efendim?
Markete gidelim mi?
Buralara gelecek misiniz? Markete gitmene gerek yok Kenan abi. Bir tane dürüm alırsın, oldu bitti işte. O kadar. 30 lira. Başka da bir şey istemiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. İçecek de almasın olur. Bir tane dürüm. O kadar. O kadar. Başka bir şey alma. Al seni zombi yaptım. Bu kadar. Bir de canın sağlığı, o da varsa, yoksa almasan da olur. Bu kadar. Biliyorum senin gönlün zengin. Tırmanmak yok.
Hayır.
Tırmanmak yok, yoksa oynamayacakmış.
Evet.
El uzatmak olsun.
Var o.
Tamam zombi.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Hadi devam dostum. Şşt, oyun oynamıyor mu?
Oynuyor.
Ha tamam, oyna. Oyuna devam edelim diyenler. Ben de istiyorum. Oyuna devam edelim diyenler. Zombi.
Devam edelim de yavaş kesin biraz.
Tamam. Oyuna devam etmek kim istiyor?
Herkes çıktı ki.
Ben. Devam etmek istiyor mu?
Çıktı onlar.
Hayır, onlar kaçtı sadece.
Çıktılar bak.
Nasıl çıktılar ya? Hey. Oyun oynuyoruz mu? İstiyor musunuz başka? Bunlar çıkmış oyundan.
Tamam, ben de çıkacağım. Ali şuraya ben geçiyorum.
Allah Allah. Başka bir şey oynamak istiyor mu? Sen?
Bak ne oldu bacak.
Bir şey istiyor mu Artun? Sen? Senle oynayalım.
Yusuf gel şuna binelim mi?
Gel. Oyun oynayalım mı? Oyun. Tamam, biz seninle oynayalım Kaan. Ne istiyorsun söyle. Aferin sana, oyun oynayalım mı?
Kızım bak.
Oyun.
20 kiloya gelen ya.
Yok, bunun keyfi yok.
20 kilo.
Oyun. İyi. Ne istiyorsun söyle.
Top.
Tamam, top var bende. Gel çıkartalım. Top istiyorsan top çıkartalım senin için. Sorun değil.